Özellikle kurumlara, kuruluşlara yol göstermek adına yapacakları pek çok şey var. Şimdi işte o sivil toplum kuruluşlarından Türkiye Sakatlar Konfederasyonu Başkanı Yusuf Çelebi'yi ben buraya davet edeceğim. Yusuf Bey, sizi böyle alalım isterseniz. Evet. Hoş geldiniz yayınımıza.
Sayın Şirvan merhaba.
Merhabalar. Şöyle mikrofonu vereyim ben size.
Evet.
Hemen çok teşekkür ediyoruz efendim. Hemen birinci ağızdan çok somut yaşanan sorunlarla başlayalım. Yani biz tabii ki ulaşılabilirlik, erişilebilirlik diyoruz. Ancak sosyal alanın kullanımında eminim pek çok kişinin görmediği sorunlar da var. Bir engelli kişi Türkiye'de yaşarken ne tarz sorunlarla karşılaşıyor her şeyden önce?
Sayın Şirvan, sizin vasıtanızla ülkeyi selamlarken bugünkü konumuz da bu sorunlardan dolayıdır. Ulaşabilirlik herkes tarafından biliniyor ancak ulaşılabilirlikle beraber sorunların geldiğini de herkes bilmelidir. Nedir öyleyse? Ulaşılabilirlik çözülmedi takdirde eğitimde bahsedemezsiniz. Erişimde bahsedemezsiniz. İslam'da bahsedemezsiniz. Kalifeli elemanda bahsedemezsiniz.
Çok doğru.
O zaman bunlara bahsetmediğiniz takdirde ülkemizin %12.29'un engelli olduğunu devlet büyüklerimiz tarafından söylendiği gibi herkes tarafından da bilinmektedir. O zaman ne eksiğimiz yine nerede, neresi, bu işin neresinde? Üretimde bahsedemezsiniz. Bugün 74 milyon insanda bahsediyoruz. 74 milyon insandan bahsederken %12.29'unun tüketen bir gruba itersek ne kadar insanlar bu ülkeye katkı yapsalar yapsınlar, tüketen grubun yüksek olduğunu görürsünüz.
Ben şimdi burada
Biz diyoruz ki biz özürlüler olarak ulaşılabilirlik çözüldüğü takdirde erişilebilirlik çözülecektir. Erişilebilirlik çözüldüğü takdirde eğitim çözülecektir. Eğitim çözüldüğü takdirde kalifeli eleman ve istihdam çözülecektir. İstihdamla beraber özürlerimizin özgürce evlerinde çıkıp ülkenin gelirine üretimle beraber katkılarını olacaklardır ve böylece de kendilerini özgür hissedip özgür kabul edeceklerdir.
hissedecekler değil mi? Doğru. Ben burada şeyi eklemek istiyorum. Zaten burada diyoruz ki ulaşılabilirlik, erişilebilirlik ama ardından ben özellikle düşündüğüm zaman kullanılabilirlik de geliyor. Yani ulaşıp erişmek sadece yeterli de olmuyor. Özellikle sosyal ve ortak kullanım alanlarında, öyle değil mi? Örneğin eğitim.
Sayın Şirvan, sizler de bilirsiniz ki artık dünyada teknolojinin gücünü biliyorsunuz.
Yani evet.
Dünyada duvarların yıkıldığı, sınırların kaldırıldığı, dünya kültürünün paylaşıldığını görüyorsunuz. Eğer siz ulaşılabilirliği çözmezseniz, dünyada 700 milyon insanın özürlü olduğunu, ülkemizde %12,29'un özürlü olduğunu, dünyamızın bir cennet ülkesi, ülkemizin bir cennet ülkesi olduğunu, üç bir yanı denizlerle çevrili, o kadar da tarihi zengin olan bir kültüre sahip olduğumuzu.
Şimdi tam o noktada girmek istiyorum çünkü işte bu cennet ülkede şundan bahsedeceğim. Bir engelli arkadaşımız tatil yapmaya geldiğinde çok somut olarak soruyorum. Ne tarz problemlerle karşılaşıyor? İşte bu sempozyumda aslında bunlar konuşulacak belki de. Neler yapılmalı? Özellikle turizm anlamında, engelsiz turizm anlamında neler yapılmalı?
Efendim, engelsiz turizm demek engeli olmayan bir turizm demektir. Yani her vatandaş, her birey rahat bir şekilde seyahat edebilecek, dilediği şekilde eğlenecek, dilediği yerde gezecek, ülkemizin üç bir yanı denizlerle çevrili olan, hatta ve hatta bir kısım sağlığı bozuk olan insanların da bu güzel güneşin kumsal yerlerinde romatizma gibi hastalıkların da tıbbi durumla beraber bu alanda da çözüldüğünü ve yine 700 milyon insanın da milyonlarca yan komşularımız olan Avrupa Birliği ülkelerini gezerken ve bu süreçte de yaklaşık 9 milyon insanın turizminde 700 milyar dolar düzeyinde de ülkelerde turizm harcaması olmakta.
Evet, öyle.
Ülkemiz maalesef bu 700 milyar doların ancak %2'sinde pay almakta.
Doğru.
Nedeni yanı başımızda 10 milyonlarca özürlerin başka ülkelere gerek sağlık, yaşların gerek sağlık, gerek tatil amaçlı diğer özürlerle beraber seyahat ettiklerini, ülkemize gelemediklerini görüyoruz. Nedeni ulaşılabilirliğin kentlerin gezi açısında özürlere yönelik düzelmediğini görüyoruz. Sayın Başbakanımız da 5378 özürler yasası sayılı özürler yasasını çıkarırken özürlerin diğer bireylerle bir farkı olmadığını, birinci sınıf vatandaş olarak kabul ettiğini, ancak bu 5378 sayılı özürler yasası 2005 tarihinde çıkarırken 7 yıl bir süre verildiğini, bu 7 yıl sürenin son yılına kadar geldiğini, halen ulaşılabilirliğin %90'ı yerinde saymakta olduğunu, Dünyadaki özürlerin ülkemizi gerek turizm gerek sağlık alanında ziyaret etmediğini görüyoruz.
Evet.
Biz diyoruz ki bu ulaşılabilirlik yalnız biz özürlere değil, yaşlarımız, hamile hanımlarımız ve şişman kimseler, cüce boylu insanların da ihtiyacı olduğunu, yarın bu ulaşılabilir ihtiyaç duyarsanız bizim gibi düşüneceksiniz.
Evet.
Bizim gibi düşünmeden bu ulaşılabilir çözünüz, çözünüz, çözünüz.
Çok doğru söylüyorsunuz. Şimdi bu kolektif çalışmanın sivil toplum kuruluşu ayağından çıkan sesi hep beraber duyduk. Ancak bir de tabii hem bizim üzerimize hem de yayıncı kuruluşlar üzerine düşen de bir ayağı var değil mi? Özellikle tanıtımda.
Sayın Şirvan, televizyonları genelde izlerim.
Buyurun.
Magazini izliyorum. Bir çeşit mahlukların damda düştüğünü görüyorum. Hemen medya oraya koşuyor. İnanır mısınız? Özürlü kardeşlerinizin evinde çıkmadığını düşünmeniz lazım.
Doğru.
Bir anlık olsa, empati adına da olsa kendinizi onların yerine koyduğunuz takdirde işte bunu ifade eder. Bunu göreceksiniz. Bugünkü sempozyumun nedeni de Türkiye Belediyeler Birliği değerli Genel Sekreteri, Başbakanlık Özürlüler İdaresi Başkanlığımızın Türkiye Sakatlar Konfederasyonu'nun ekibiyle burada olmasının nedeni de bu.
Evet. Çok doğru. Şimdi işte o yayın ayağına geçelim istiyorum o kolektif çalışmada. TRT Genel Müdür Müşaviri Sayın İshak Çiftçi yanımızda. Onu da buraya davet edelim.
Şimdi Sayın
Hemen yanınıza davet ediyoruz zaten.
İshak Çiftçi bizden biri.
Efendim hoş geldiniz. Evet. Şöyle hemen sizi de alalım efendim.
Çok değerli bir dostumuz.
Merhabalar başkanım.
Ne zaman ihtiyaç hissedersek hemen yanı başımızda görürüz. Sayın Çiftçi yine yanı başımda, beni yalnız bırakmadı. Yine geldi. TRT Genel Müdürümüz İbrahim Bey'in de hassasiyetini yakından biliyoruz. Sayın Çiftçi'yi de bu vesileyle kutluyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Sanıyorum o da bizimle ilgili ne kadar sıkıntı bir ülkede yaşadığımızı da ifade edecektir.
Bakalım neler ifade edecek.
Teşekkür ediyorum.
Efendim tekrar hoş geldiniz yayınımıza. Şimdi ben mikrofonu yönelteyim size.
Hoş bulduk.
Önce sempozyumdan başlayalım.
Evet.
Şimdi bugün Dünya Engelliler Günü'nün son günündeyiz. Özel bir gündeyiz. Ama biraz önce de ben ifade ettim. Engelli arkadaşlarımızın hep bir belki de yakınması var. Bu haftada mı hatırlanıyoruz sadece diye. Ancak bu sempozyumda çok daha farklı şeyler, önümüzdeki günlerde yapılacak şeyler ve yapılmış şeyler değerlendiriliyor değil mi? Siz bu konuda ne söyleyeceksiniz efendim?
Evet. Aslında biz bu konuda arkadaşların sistemlerine katılıyoruz ama kendi kuruluşumuz açısından, Türkiye Radyo Televizyon Kurumu açısından buna katılmıyoruz. Çünkü TRT,
Sayın Çiftçi, sözüm size değildi yalnız, bilginiz olsun.
estağfurullah, Türkiye Radyo Televizyon Kurumu olarak bu konuda üstümüze düşeni hakkıyla yaptığımıza ben inanıyorum. Çünkü Bir kere yasa gereği ulaşılabilirlikle ilgili Türkiye Radyo Televizyon Kurumu'nun Genel Müdürlüğü'nde ve 7 ayrı bölgesinde mevcut bulunan binaların tamamında biz engellilerin ulaşılabilirliği ile ilgili olarak bütün problemlerimizi hallettik. Orayla ilgili bir sıkıntımız yok. Dolayısıyla bu konuda özellikle yayın konusunda veya ulaşılabilirlik, fiziki düzenlemeler konusunda TRT Genel Müdürümüze ben Türkiye'deki bütün engelli kardeşlerim adına teşekkür ediyorum. Sayın İbrahim Şahin bu konuda çok hassas bir insan. Bu konuyla ilgili herhangi bir öneri götürdüğünüzde katıksız olarak mutlaka destek oluyor ve takipçisi oluyor. O yüzden gerçekten müteşekkiriz. Ama biz bu konuda hassasiyet gösteriyoruz. Özellikle Başbakanlık Özürlüler İdaresi Başkanlığı ile yapmış olduğumuz bir protokol gereğince yayınlarımızın büyük bir kısmında sosyal sorumluluğumuzu yerine getirebilecek şekilde zaman zaman engellilerle ilgili farkındalık eğitimleriyle veya ulaşılabilirlikle ilgili tanıtım filmleri yaparak, spot filmleri yaparak yayınlarda bulunuyoruz. Bu sürekli olarak devam ediyor ve STK'larla özellikle engelli dernekleri veya vakıflarıyla da zaman zaman bir araya gelip onların arzuları doğrultusunda yayıncılık konusundaki sosyal sorumluluğumuzu yerine getirmeye çalışıyoruz ve toplumu bu konuda bilinçlendirmek için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz.
Efendim hemen arada keserek şunu sormak istiyorum. Tabii ki biz biraz önce bahsettik. Ulaşılabilirlik, erişilebilirlik. Ben ona kullanılabilirliği de ekledim özellikle sosyal alanlarda. Ancak bir şey daha sormak istiyorum. Yayıncı kuruluşlara bu noktada ne görevler düşüyor? Ve bu görevlerle farkındalıktan bahsettiniz. Mesela biz hiç farkındalıktan bahsetmedik daha önce. Biraz onu açalım isterseniz.
Evet. Şimdi Yusuf Bey konuşmasında belirtmiştir sanırım. Mesafelerin uzaklığı ya da ulaşılabilirlikle ilgili mesafelerden ya da fiziki şeylerden bahsetmekten ziyade daha çok kafadan kafaya olan ulaşılabilirlik. Yani insanların farkındalıkla ilgili olarak zihinlerinde engellilerle ilgili olarak ne kadar farkındalar, ne kadar önemsiyorlar ve bunun için ne yapıyorlar? Dolayısıyla bakıyorsunuz devletimiz bu konuda mevzuatta gerekli düzenlemeler yaptı. Bütün çalışmalar yapıldı. Mevzuat konusunda hiçbir engelimiz yok. Ama bu mevzuatın uygulanması ile ilgili herhangi bir kuruma, bir engelli derneği veya bir engelli kuruluşu müracaat ettiğinde, şu hakkımı kullanmak istiyorum dediğinde karşısına çıkan engel oradaki insanların zihniyeti oluyor. Dolayısıyla umuyorum kamudaki bütün çalışanlar engelli hakları konusunda farkında olurlar. Farkındalık, onların varlığını kabullenmek, onunla birlikte onların ihtiyaçlarının ne olduğunu hissetmek ve o sanki empati yaparak kendilerini onların yerine koyarak neler beklediklerini tahmin ederek ona göre davranış göstermek aslında. Toplumun büyük çoğunluğu şöyle bir algı içerisinde. Eğer bir engelli görüyorsanız herhangi bir yerde o mutlaka ya dilencilik yapıyordur ya birilerinden bir şey isteyecektir. Halbuki bu öyle değildir. Bu algıyı değiştirmek lazım Türkiye'de.
Çünkü insanlar öyle bakıyor. Yani cami önlerinde veya başka yerlerde bir engelli gördüğü zaman bütün engelliler böyledir. Halbuki toplumda insanlardan herhangi birisi aykırı bir davranışta bulunduğu zaman bu bütün topluma mal edilmiyor. Neden kısıtlı sayıda bu işi yapan veya bu şekilde davranan birkaç tane engellinin davranışları bütün engelli camiasına mal ediliyor? Bizleri görüyorsunuz zaten, hepimiz eğitim görmüş insanlarız. Bu konuda kendi kendimize yeterli oluyoruz. Kendimize yardım etmekten vazgeçin, biz topluma yardım etmeye çalışıyoruz. Bizim topluma, yani bizim toplumun yardımına ihtiyacımız yok. Yusuf Bey gibi, bizim gibi bazı insanların topluma tam tersine katkıları olur.
Özellikle bu noktada tabii bahsettiğiniz o bakış açısından suistimaller de burada söz konusu. Engelli vatandaşlar da çoğunlukla bu söylediğiniz şeylere mahal vermiyor aslında. Pek çoğu da suistimal. Hoş kaldı ki özellikle suç oranlarına da bakmak lazım. Yani acaba nedir ne değildir diye. Kesinlikle. Bu noktada sizin söyledikleriniz oldukça önemli. Peki sempozyumdan biraz bahsedelim istiyorum. Sempozyumdan ne çıkacak, burada neler konuşuluyor efendim?
Şimdi Yusuf Bey biraz önceki konuşmasında bahsetti. Dünyada 700 milyon insan var.
EFT mi diyorsunuz?